Hanefi Avcı, Ali Yeşildağ sıradan biri değil. Hanefi Avcı, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eski Tarım Bakanı Eker hakkında yolsuzluk iddialarında bulunan Ali Yeşildağ'ın anlattığı mekanizmanın tüm büyük ihalelerde kullanılmış olabileceğini söyledi. Eski Emniyet Müdürü Hanefi Avcı, Erdoğan ailesine yakınlığıyla bilinen Yeşildağ kardeşlerin en küçüğü olan Ali Yeşildağ'ın yayınladığı yolsuzluk videolarına ilişkin sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Avcı, önce Sedat Peker, sonra Muhammed Yakut, şimdi de Ali Yeşildağ hükümetin üst yönetimin ihalelere fesat karıştırarak menfaat temin ettiklerini bizzat içinde yer aldıkları olayları anlatarak A K P yönetimi ve hükümette bakan düzeyinde kişilerin karıştığı yolsuzluk olaylarını, her gün bir olayı anlatıyorlar. Dün ifşaatta bulunan Ali Yeşildağ sıradan biri değil. Ailecek baştan beri Cumhurbaşkanı'nın yanında durmuş, daha parti kurmazdan önce beraber hareket etmiş, abisi Hasan Yeşildağ Tayyip Erdoğan Bey Yenihisar cezaevinde kaldığı zaman bir suç işleyerek cezaevine girip onun yanında koruma ve onun hizmetinde bulunmuş böylesi bir aile yakını. Birçok işinde de beraber hareket eden insanlar, diye yazdı. Avcı, paylaşımlarını şöyle sürdürdü. Bu açıdan verdiği bilgiler diğer kişilerden biraz daha farklı. Her ne kadar Sedat Peker de Muhammed Yakut'la AK Parti'ye yakın kişiler bir dönem AK Parti beraber hareket etmişler ise de. Ali Yeşildağ Antakya Havaalanı'nın işletme ihalesinde o zaman başbakan olan Tayyip Erdoğan'ın bir milyar dolar para aldığını ve ihaleye fesat karıştırılarak ihalenin İ Ç firmasına verildiğini açıkladı. Bu olay eğer doğruysa aynı firmanın son dönemde devletten aldığı yirmiye yakın ihalede, Yavuz Sultan Selim üçüncü Boğaz Köprüsü ve çevre yolları olmak üzere, yol, tünel, havaalanı ihalelerinde de benzeri olayın olması büyük ihtimal dahilindedir. Ayrıca aynı firmanın konsorsiyum halinde aldığı tüm ihalelerin soruşturulması, kaybolan kamu kaynaklarının varsa yolsuzluk yapanlardan alınması gerekiyor. Ancak bu soruşturmayı yapmak o kadar kolay değil. Savcılar Cumhurbaşkanı, bakanların soruşturmalarını yapamayacaklarını söylüyorlar. Anayasaya göre Cumhurbaşkanı, bakanlar hakkında mecliste üç yüz altmış milletvekilinin onayı ile oluşturacak on beş kişilik milletvekili bir komisyon marifetiyle soruşturabilir ve dört yüz milletvekilinin onayı ile Yüce Divan'da yargılanabilir. Şimdi bu iddiaları soruşturmak, bu kadar kamu kaynağını, trilyonları usulsüzce kişilerin, şirketlerin hesabına geçirilmiş ise onları geri almak için bu seçim önemli bir fırsattır. Eğer seçimde muhalefet çoğunluğu alabilirse, geçmiş dönemin bütün benzeri ihaleleri soruşturulabilir. Araştırılıp delilleri bulunabilir. Ama bu soruşturulmazsa bunlar hepsi kaybolur, üstü örtülür, halkın cebinden trilyonları çalanların yaptıkları yanına kalır ve bir dönemin tamamı böyle aklanmış olur. Aynı yolsuzluk ve aynı iddialar devam eder gider. Bunun için bu seçimler çok önemli, burada da iki kesimin davranışı çok önemli. Birincisi, adları iddialara karışan devlet yöneticileri gerçekten yolsuzluklara karışmışlarsa konu hakkında soruşturma yapılmaması için her şey yapabilirler.
Onların her davranışı bunu önlemeye yönelik olabilir. Böyle bir olaya karşı kamu görevleri seçim sürecinde seçimle ilgili konularda hiçbir siyasi makam ve mevkiden talimat almaksızın, salt yasaların kendilerine verdiği yetkileri kullanmalılar. Seçim günü kimsenin taşkınlığına, aşırılığına meydan vermemeleri, seçimlere şaibe katacak davranışlara göz yummamaları gerekir. Bunu yapmazlarsa Türkiye'nin nereye gideceğini tahmin etmek çok zordur. Ülkeyi güvenli limanlara taşıyabilmek için seçim sürecinde tüm kamu görevlilerinin yasalara uygun davranmaları, kanunların verdiği yetkileri kullanıp hiçbir ayrım yapmaksızın hareket etmeleri gerekir. İkinci önemli konu ise hiç kimsenin çekimser kalmaması, oy kullanmamak gibi bir durum içinde olmamalarıdır. Herkes bu ülkeye olan borcu, sorumluluğu gereği oyunu kullanmalıdır. Bu yolsuzlukların soruşturmasını istiyorsak mevcut iktidara değil muhalefete oy vereceğiz. İktidara oy vermek, bu soruşturmalar yapılmasın demektir. Bu şuurla, bu amaçla oy kullanmalı ki geçmiş dönem sorgulanabilirsin, araştırabilirsin, gerçekten yolsuzluklara karışmış insanlar varsa bunu hesabı sorulabilsin. Yolsuzluk yoksa bu insanlar aklansın. Yoksa bu kadar yolsuzluk iddiasından sonra aynı hükümetin aynı görevlerine devam demek, yolsuzluğa devam edin demek olur ki Allah indinde, huzuru mahşerde sorumluluk gerektirir. Ne olmuştu? Ali Yeşildağ ilk yayınladığı videoda iki bin yedideki Antalya Havalimanı'nın işletme ihalesinde, Çelebi Holding'in dosyasından evrak çalarak devre dışı bıraktıklarını ve I C Yatırım Holding'in kazanmasını sağladıklarını belirten Yeşildağ, Erdoğan'ın bu ihale için bir milyar dolar aldığını iddia etti. Yeşildağ ikinci videosunda ise eski Tarım Bakanı Mehdi Eker'le birlikte şirket kurup A B fonlarından Tarım Bakanlığı'na gelen milyarlarca dolarlık fonun dağıtıldığı ihaleleri Mehdi Eker sayesinde kazandıklarını iddia etti. Yeşildağ, yine Mehdi Eker'in haber vermesi üzerine et ve tarım ürünleri ithal etmek için hazırlık yaptıklarını, kendi hazırlıkları bitince de iktidarın et ve tarım ürünü ithalat yasağına son verdiğini ileri sürdü. Eker bu sayede de milyon dolarlık ihaleleri Eker'in ortağı olduğu şirketlerin kazandığını iddia etti.